Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bugünkü videomuzun konusu ahirette Cenab-ı Hakk'ı nasıl göreceğiz? Ahirette, cennette müminler Allah'ı gözleriyle mekandan ve zamandan münezzeh olarak keyfiyetsiz bir şekilde göreceklerdir. Buna RÜYETULLAH adı verilmiştir. Bu konuda tartışma konusu olmuştur. İslam alimleri bu konuda RÜYETULLAH aklen caiz, naklen vaciptir demişlerdir. Yani Cenab-ı Hakk'ı gözleriyle, göz nuruyla görmek caizdir. Ve bu konuda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi ve Kur'an-ı Kerim'in de işaretleri olduğu içindir ki naklen Cenab-ı Allah'ı görmeyi inanmak vaciptir. Müminler cennette Yüce Allah'ı kutsiyetine ve münezzehiyetine uygun olarak, keyfiyetsiz olarak, mekan, cihet, şekil, yakınlık ve uzaklık söz konusu olmadan keyfiyetini bilmediğimiz şekilde göreceklerdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç ile beka alemine girmiş ve keyfiyetsiz bir şekilde Cenab-ı Hakk'ın rüyetine mazhar olmuş ve baş gözüyle Yüce Allah Teala'yı görmüştür. Bu da müminlerin cennette Allah'ı göreceklerinin en büyük delilidir. Neden? Çünkü var olan bir şeyin hissedilmesi ve görülmesi aklen caiz ve mümkündür. Bu dünyada insanın görme sınırı -4 ile artı 4 arasındaki ışığa odaklı olduğundan fennen sabittir. Bu sebeple insan ultraviyole ışınlarını, alfa, beta, gama ışınlarını, röntgen ve X ışınlarını ve bunların aydınlattığı alemleri göremiyor. Bu sebeple cinleri ve melekleri de göremiyor. Zira onların boyutları farklı ve görüş alanları farklıdır. Ahiret aleminde ise bunları görebilecek şekilde terakki ve tekamül olacaktır. Bu dünya şartları Allah'ın görülmesine müsait değildir. Nitekim Musa Aleyhisselam Tur Dağı'nda Rabbim bana kendini göster demiş. Elbette muhal olan bir şey istememiştir. Nitekim Yüce Allah lenterani, yani beni dünyada asla göremezsin. Ben dağa tecelli edeceğim. O dayanabilirse sen de beni görebilirsin buyurmuş. Ve dağa tecelli edince dağ parçalanmış, yok olmuş. Musa Aleyhisselam da bayılmıştır. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam Allah'tan af dilemiştir. Bu husus Araf suresinde 143. ayet-i kerimede sabittir. Bu ayet Allah'ın dünyada görülmesinin dünya şartlarının Allahu Teala'yı görmeye mümkün olmadığını haber verir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın görmesi ise Miraç'ta, yani dünyada Miraç yoluyla beka alemine girmesiyle mümkün olmuştur. İslam alimleri len terani ayetindeki len kelimesinin kesinlik ifade etmekten ziyade, yani ebediyen görülmeyecek manasında değil, felen ükellimel yevme insiyya, Meryem suresinde bu ayette len ifadesi kullanılıyor. Bu tekit manasında olduğunu ifade ederler. Yani güçlendirme manasında. Yoksa ebediyet manasını ifade etmediğini ifade ediyorlar. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın len terani demesi de dünyada görülmeyeceğini ama ahirette görülebileceğini ima etmektedir, ifade etmektedir demişlerdir İslam alimleri. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de o gün yüzler vardır, Rablerine bakar. Vucuhun yevmedin nâziratun ila rabbiha nâzira. Bakın Kıyamet suresinde 22. ve 23. ayetler burada yüzlerin Cenab-ı Hakk'a bakacak şekilde ona dönük olduğunu ve göreceklerini ifade ediyor. Burada rüyetin, yani Cenab-ı Hakk'ın görmenin mümkün olduğunu haber verir. Ayrıca Mutaffifin suresinde inanmayanlar o gün Rablerini görmekten perdelenmiştir buyurur. Yani Cenab-ı Hakk'ı görmeyi inkar edenler bu Cenab-ı Hakk'ın kulum beni nasıl tanırsa ben ona öyle muamele ederim. Kutsi hadisine uygun bir şekilde onlar madem ki görmeyi inkar ediyorlar, Cenab-ı Hakk'ı görmekten mahrum kalacaklar demişlerdir İslam alimleri. Şimdi demek ki inanmayanlar o gün Rablerini görmekten perdelenmiştir. Mutaffifin suresi 15. ayet. Burada Yüce Allah'a inanmayanların Rablerini görmekten mahrum kalacaklarını ifade eder. O gün cennette onlara güzel bir karşılık ve daha fazlası vardır buyuruyor Yüce Allah Yunus suresinde. Buradaki ziyadeyi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam rüyetullah olarak ifade etmiştir. Yani Cenab-ı Hak demek ki cennette ne yapacaktır? Güzel bir karşılık verecek. Bir de daha fazlasını verecek. İşte daha fazlasından maksadında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam rüyetullah, yani Cenab-ı Hakk'ı görmek olduğunu ifade etmiştir. Bu hadis-i şerif Müslim'de, Tirmizi'de, İbn-i Mace'de ve Ahmed İbn Hanbel'in Müsned'inde geçmektedir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ayrıca sizler cennette Rabbinizi karanlık gecede gökyüzünde dolunayı gördüğünüz gibi göreceksiniz. Onu görmenize hiçbir şey engel olamayacak. Bunun için izdiham da yaşamayacaksınız buyuruyor. Bu hadis-i şerifte Buhari'de, Müslim'de ve diğer hadis kitaplarında vardır. Bu hadis-i şerifin 21 sahabe tarafından rivayet yollarıyla, ayrı ayrı rivayet yollarıyla rivayet edildiği, dolayısıyla mütevatir olduğu konusunda ittifak vardır. Hariciler, Mutezile, felsefeciler ile Rafiziler cennette Allah'ı görmeyeceğini iddia ettikleri için Ehl-i sünnet uleması ben kulumun zannı üzereyim hadis-i şerifine dayanarak onların görmekten mahrum kalacaklarını ifade etmişlerdir. El cezaul min cinsil amel. Yani ceza amelin cinsindendir.
Dolayısıyla bu kurala uygun olarak ceza olarak Cenab-ı Hak ne yapacaktır? Kendisini onlardan setredeceğini ifade etmişlerdir. Cennette rüyete mazhar olan müminler o derece feyze mazhar olurlar ki cennetin bütün lezzetlerini unutacaklardır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, ey insan bilir misin? Nereye gidiyorsun? Ve nereye sevk olunuyorsun? 32. sözün ahirinde denildiği gibi dünyanın 1000 sene mesudane hayatı, bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatının ve o cennet hayatının dahi 1000 senesi bir saat rüyeti cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebe-i huzuruna gidiyorsun buyurarak Cenab-ı Hakk'ın cennette rüyetine yani görülmesine mutlak bir şekilde ne yapmıştır? İfade etmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cennetin nimetlerini anlatırken yaptıklarına karşılık olarak Allah katında onlar için göz aydınlatan ne nimetler saklandığını hiç kimse bilemez buyuruyor Cenab-ı Allah Secde Suresinde. Bu ayeti kerimeyi şöyle açıklıyor. Allahu Teala Hazretleri ben azimüşşan salih kullarım için gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve insanın hayal ve hatırından geçmeyen nimetler hazırladım buyurmuştur. Nitekim 1000 sene önce çölde çadırda yaşayan bir insan, bir bedevi günümüzde İstanbul'a gelmiş olsa ve modern bir metropol şehrine gezip gezse ve buralarda dolaştığını düşünün. Sonra 1000 sene önceki o dönemde o çadıra gitti. O bedeni oradaki insanlara peki bunu nasıl anlatacaktır? İşte ne gözler görmüş, ne kulaklar işitmiş, ne de aklınıza ve hayalinize gelmemiş nimetler ve güzelliklerle şahit oldum diyecektir, değil mi? Elbette cennette bundan 1000 kat daha mükemmeli, daha mükemmel güzellikler ve nimetler vardır. Dolayısıyla bu dünya hayatı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki mümin için cehennem, kafirler için cennettir. Neye göre? Ahirete göre. Demek ki ahirette öyle terakki olacak ki insan bu dünyada -4 ile +4 arasındaki ışınları görebiliyor. Orada belki de daha fazlasını görecektir. Dolayısıyla cinleri de melekleri de görecektir. Ve Cenab-ı Hakk'ın rüyetini görebilecek şekilde terakki edecektir. İnsan aklı ve bedeni Cenab-ı Hak ne yapıyor? Zaman içerisinde ilimle terakki ve tekamül ediyor. Elbette bundan 1000 sene önce yaşayan insanların da akılları vardı, mükemmel çalışıyordu. Bugünkü insanlar bakın ondan ne kadar terakki etmişler ve akılları ne kadar daha mükemmel çalışıyor. O gün aklın ermediği meselelere bugün insanların akılları eriyor. Demek ki bu dünyada aklımızın ermediği meselelere de ahirette ne yapacağız biz? Aklımız terakki edeceği için oradaki o nimetleri, o mükemmellikleri ne yapacağız? Göreceğiz ve ona aklımız erecektir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.